Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugün sizlerle Zoom'un bilinmeyen özelliklerine bakacağız. Belki bazılarınız biliyorsunuzdur, bana bunları biliyoruz, sen yeni mi öğrendin abi gibi şeyler yazmayın <laughs> diğer videoda olduğu gibi. Bu arada dediğim mavi tik, bahsettiğim mavi tik videosunun esprisi de izlemek için i harfine tıklayıp izleyebilirsiniz. Zoom'da bilinmeyen, bazılarının bilmediği, işinize yarayacak şeyleri anlatmak isterim. Telefondan maalesef sadece bir özellik yapılabiliyor. Bunu baştan söyleyeyim, zamanınızı çalmamak için. Telefon özelliği çok kısıtlanmış durumda. Belli modellerin üstünde bu destekleniyor bazı özellikler. Onları da video içinde anlatacağım sizlere. Videoya geçmeden önce abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı esirgemeyin ve abone olun, yanında bir zil var. Bakın o zil ne işe mi yarıyor? Ona tıklayınca videolardan herkesten önce haberdar olabiliyorsunuz. İşinize yarayacak videolar atmaya devam edeceğim. Zile de tıklamayı unutmayın. Videoda görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Şimdi arkadaşlar Zoom'u bilgisayarımıza indiriyoruz. Tarayıcıdan da giriliyor ama indirmenizi tavsiye ederim size. Zoom'u bilgisayarımıza indirdiğimizde kullanacağımız şeylerin hepsi hazır hale gelmiş oluyor. Benim webcam'im çok dandik olduğu için, gerçi telefonda bir farkı yok ama webcam'den iyidir. Onu kamera olarak kullanacağım. Bunu da isterseniz ileriki bir videoda anlatabiliriz. Ya da programın ismini söyleyebilirim. I V E V Cam yazarak siz de bulabilirsiniz dilerseniz ya da videosunu da çekeriz. Buraya şimdi bunu aldıktan sonra yapmamız gereken işlemlere tek tek geçelim. Öncelikle herkesin sorduğu konu olan arka planı değiştirelim. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur, bilmeyenler için bir bakalım nasıl yapılıyormuş. Öncelikle şuradaki şu stop video yazan yerin yanındaki oka bir kez tıklıyoruz. Buradan Choose Virtual Background yazıyor. Buna bir kez tıklıyoruz. Buradan bakın hazır filtreler seçebiliyorsunuz. Kendiliğinden bir yeşil perde animasyonu oluşturabiliyor sizler için. Şu şekilde dilerseniz seçebilirsiniz. Veya şuradaki artıya basarak dilediğiniz bir fotoğrafı arka plana ekleyebilirsiniz. Artıya basıyoruz, Add Image diyoruz. Daha sonra örneğin bunu seçiyoruz. Bizim arka planımız şu şekilde oluyor. Bunu da böyle kullanıp arka planlarınızı değiştirebilirsiniz. Eğer green screen'iniz varsa, yani arkada yeşil perde varsa, burada benim yeşil perdem var yazan yere tıklarsanız <laughs> normalde arka taraf daha pürüzsüz görünürdü. Ama siz buna tıklarsanız bir e, koca bir Instagram logosuna dönüşebilirsiniz. <laughs> Dilerseniz böyle çılgınca şeyler de yapabilirsiniz. Veya bakın daha farklı bir şey göstereyim. Şuna tıkladığımızda bakın alt taraftaki şeye tıkladık. Buradan bir renk seçiyoruz. Bu şekilde hayalete dönüşebiliyoruz. Bakın burası gitti, burası kaldı. Buradan bu renk seçim yerine tıklıyoruz. Siyaha tıklayınca koca bir Instagram logosuna dönüşüyoruz. Şimdi bazılarımız filtreleri seviyoruz, efektleri seviyoruz veya cildimizde bir problem var. Bakın benimkinde buralarda noktalar var. Şimdi bunları gidermenin bir yolu var. Şimdi bunu nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi tekrar bu kameranın yanındaki oka tıklıyoruz. Burada video setting, yani video ayarları var. Video ayarları kısmına bir kez basıyoruz.
Daha sonra bakın buradan Touch My Appearance yazıyor. İngilizce cahili olduğum için kusura bakmayın. Şimdi bunu köşeye çekelim. Bakın bunu arttırdıkça yüzünüz, yüzünüz blurlaşacaktır. Instagram filtreleri gibi bakın. Şöyle yapalım. Şu şekilde daha e, soft görüntüler elde edebilirsiniz. Dilerseniz bunu da kullanıp e, yüzünüzdeki cilt problemlerini online derslerde makyaj yapmak istemiyor musunuz? Fondöten sürmeden derslere katılmak istiyorsanız bunu yaparak yüzünüzdeki kusurları gizleyebilirsiniz ama böyle açık bırakın. Herkes doğallık daha iyidir bu arada. Size başka bir özellik daha göstereyim. Örneğin bulunduğunuz ortamda ışık çok az, e, görüntü kötü bir şekilde gidiyor karşı tarafa ve görünmüyorsunuz. Bunu düzeltmenin bir yolu var. Bu da basit bir şekilde yapılıyor. Bakalım. Tekrar buraya gelip sağ alttan video ayarlarına tekrar giriyoruz. Buradan bakın Adjust for Low Light yazıyor. Buradan mesela bu kapalıysa bakın kapalı ve açıkın ara... Konuşamadığım için dil nakli için beğenmeyi unutma. Kapalı ve açığın arasında bile fark var. Bakın açık olduğunda daha canlı bir görüntü elde ediyoruz. Bu açıkken mesela otoysa şu şekilde bunu manuel yapın arkadaşlar. Bakın şöyle çekelim. Bunu manuel yaptık. Örneğin karanlık bir ortamdayım. Şunu ne kadar arttırırsanız görüntü o kadar aydınlık olur. Şu an kötü görünüyor çünkü ben bol ışıklı bir yerdeyim. Şimdi ışığı biraz daha azalttım. Tekrar bakalım. Bakın şu şekilde, yani görüntü kaliteniz biraz bozulacaktır ama çok karanlık bir ortamdaysanız insanların sizi yüzünüzü görebilmesi için şunu arttırarak daha görünür, daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bir diğer zoom özelliğine gelelim. Eğlence seven arkadaşlar bunu biliyorlardır ama bilmeyenler için biz tekrar gösterelim. Bildiğiniz gibi Zoom'da filtreler var. Bunlar bakalım nasıl yapılıyormuş. Şimdi tekrar kameranın yanındaki şu oka bir kez tıklıyoruz. Buradan Choose Video Filter var. Buna basıyoruz. Köşeye çekelim. Burada yine hazır filtreler var. Mesela şu şekilde. Hayır. Yalan söylüyorsun. Videoyu beğenmedin. Beğenmek için ne kadar istiyorsun söyle. Böyle Türk filmi efektleri yapabiliriz. Tiyatro <laughs> sahnesi falan var. Buradan bildiğiniz gibi Snapchat'te işte e, Instagram'da olan böyle katılabilirsiniz derslere sosyal mesafeye göre. Böyle efektler var. Bunları biliyorsunuzdur. Mezuniyet kutlamasını da buradan yapabilirsiniz mezun olamayan <laughs> arkadaşlar için. Ve ekstra bir yer daha var. Bu beta sürümünde büyük ihtimal kullanmışsınızdır ama gösterelim. Studio Effect Beta yazıyor. Buraya bir kez tıklarsak mesela bakın şöyle biraz bunu yana çekelim. Kaş ekleyebiliyoruz. Şu şekilde mavi kaşlarınız mı olsun istiyorsunuz? Şuna basabilirsiniz. Şöyle kaş ayarlayabiliyor. Rengini de bu arada seçebiliyorsunuz. Opaklığını da buradan azaltıp arttırabiliyorsunuz. Ben mavi kaşa bayılırım. Kaşım mavi olmalı. Şimdi buradan sakal ve bıyık da seçelim.
Şöyle yapsak, evet, uf, mavi sakal. Şu şekilde sakalınızı da mavi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer e, isterseniz e, pek hoş bir görüntü olmayacak ama ben size yine de göstermek isterim. İsterseniz şuna tıklayarak dudaklarınızı harika hale getirebilirsiniz. Hemen değiştirelim. Uf, mükemmel. Ekran görüntüsü almayın lütfen arkadaşlar. Bunu başka yerlerde görmek istemiyorum. Şu şekilde buradan bu efektleri de kullanabilirsiniz. Dilerseniz bence eğlenceli olabilir. Şöyle bir derse hey seni lanet olası öğretmen gibi şeyler söylemeyin öğretmenlerinize sakın. Size biraz saygılı olun arkadaşlar. Bu şekilde bu efektleri de kullanabiliriz Zoom üzerinde. Şimdi derstesiniz, bildiğiniz gibi haberlere konu olan şeyler de var. Bu hoca mal mı? Evet malım Betül. Herhalde böyleydi. Böyle şeyler var. Sesiniz hocaya gidiyor, e, küfür ederseniz vesaire. Bunlardan kurtulmanın çok basit bir yolu var aslında. Benim videomu izleyerek bu gibi durumlara düşmeyebilirsiniz. Şimdi burada mikrofonunuz açık gördüğünüz gibi. Bakın bu mikrofonun üzerine bir kez basıp şu an sesimiz gitmiyor değil mi kimseye? Ekranda da bu yazıyor zaten. E, uygulamak çok basit. Şu an sesimiz gitmiyor. Hoca bir soru sordu. Dedi ki Civan, bu sorunun cevabı ne? Siz boşluk tuşuna basılı tutarak konuşacaksınız. Bakın şu an mikrofon geldi. Benim sesim şu an hocaya gidiyor. Elimi çektikten sonra bu hoca mal mı gibi şeyler demeyin ama derseniz de yani bunu duyur, duyurmayın hocaya. Boşluk tuşuna basarak konuşuyoruz. İşimiz bittiğinde boşluk tuşundan elimizi çekebiliyoruz. Bu şey için de işinize yarayabilir. Evde farklı kişiler vardır. Anneniz babanız vardır. Televizyon sesi vardır. Bu böyle sınıfı rahatsız etmemek için veya bir toplantıda falan arkadaki seslerin dahil olmaması için boşluğa basarak konuşuyoruz. İşimiz bitince elimizi boşluktan çekiyoruz. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz bunu da. Program İngilizce olduğundan sorun yaşayabilecek kişiler olabilir. Herkesin İngilizce bilmesine gerek yok. Öğrenirsek iyi olur ama bilmesek de problem değil. Mesela dersi dinliyorsunuz ama dersi dinlerken aklınız hayaller aleminde. Bambaşka şeyler düşünüyorsunuz. Bunun için basit bir yöntem var. Buradaki record tuşuna basarak dersi kaydedip hem ses olarak hem görüntü olarak daha sonra bu dersi izleme imkanınız var. Record'a basıyoruz. Record'a bastıktan sonra eğer ders biterse end diyoruz. Bu şekilde görüntüyü kaydedebiliyoruz. Hocalarınız da büyük ihtimal zaten buraya basarak bunu kaydediyorlardır. Evet, şimdi telefonla ekran paylaşımı falan var. Öğretmenlerin falan işine yarayabilir diye anlatıyorum. İzleyen varsa tabii. Buradan Share Screen seçeneğine basıyoruz. Buna basınca zaten zaten hocalarınız bunları öğrenmiştir, kullanıyorlardır. Beyaz tahta animasyonu var. iPhone, iPad'e tıklayarak telefon ekranıyla da paylaşabiliyoruz. Advanced bölümüne gelip buradan PowerPoint sunumlarını bile ekrana verebiliyoruz. Gerçekten güzel özellikleri var uygulamanın. Ayrıca öğretmenlerin şikayeti var. Dersleri trollüyorlarmış. Şifreye sahip olan ve koda sahip olanların derslere girip dersleri sabote ettiklerini söyleyen öğretmenler veya bu uygulamayı kullanan kişiler bu yöntemleri uygularlarsa böyle bir sıkıntı olmayacaktır. Onlara da bakalım. Zoom'un normal internet sitesine girip profilimizde bir oturum açıyoruz. Daha sonra sol taraftaki Settings bölümüne basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada Waiting Room denen bir şey var. Bu bekleme odası oluyor. Yani dersinize veya toplantınıza biri girdiğinde Üstte size bir bildirim geliyor Zoom'dan. Bu kişi bekleme odasında diye. Bunu alıp almamak size kalmış. Mesela waiting room'u açık yaparsanız biri daha sonradan buraya katılmaya çalışırsa size bir bildirim geliyor. Bu kişi bekleme odasından siz alıp almayacağınıza karar veriyorsunuz. Bu şekilde dersinizi kimsenin sabote etmesine izin vermeyebilirsiniz. Eğer şifre koymayı da bilmiyorsanız alt tarafta meeting passcode var. Şunu zaten bu zaten açık. Zoom bunu zorunlu hale getirmiş. Buradaki şifreyi değiştirebilirsiniz. Eğer bu şifreye biri sahipse bu şifreyi daha farklı bir şey yapıp girmelerini, dersi sabote etmelerini engelleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi okullarda ders başladıktan belli bir süre sonra öğretmenler sizi içeri almaz ve bu ders başladıktan sonra eğer bütün öğrencilerinizin içeride olduğunu düşünüyor ve başkasının girmesini istemiyorsanız burada güvenlik seçeneği var. Buna bir kez basıp toplantıyı kilitleye basarsanız daha sonra buraya kimse katılamaz, dersiniz bu şekilde sabote edilmeden güvenli bir şekilde son bulabilir. Şimdi gelelim telefonlardan bu arka planın nasıl değiştiğini. Arkadaşlar telefonlardan eğer iPhone kullanıyorsanız sekizin üzerine sadece bu özellik var. Android'de de belli bir sürümün üzeri bunu destekliyor. Bunu girip Zoom sitesinden bakabilirsiniz. Linkini aşağı bırakacağım. Hangi sürümlerin desteklediğine dair. Girip oradan bakabilirsiniz. Yani Android e, iPhone'unuzun olmasına rağmen buna giriş yapamıyorsunuz. Belli bir sürüm üzeri destekliyor. Sadece bu dediğim e, yüz temizleme vardı. Hani daha blur bir görüntü ortaya çıkaran. Onu telefondan yapabiliyorsunuz. Onu da ben size hemen göstereyim. Zoom'a giriyoruz. Zoom'a girdikten sonra örneğin burada meetingdeyiz. Başlatıyoruz. Sohbeti başlatıyoruz. Başlattıktan sonra daha fazlaya basıp sohbeti küçültüyoruz. Sohbeti küçüldükten sonra ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünden en üsttekine basıyoruz. Aşağı iniyoruz, iniyoruz. Touch my appearance var. Buna tekrar basıp şu şekilde azaltıp arttırıp açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Diğer özellikler maalesef sadece bazı telefonlarda destekleniyor. Benim telefonumda desteklenemediği için size gösteremedim ama linkini aşağı atacağım. Hangi telefonlar hangi sürümlerin desteklediğine dair. Siz de kendi telefonunuza ve sürümünüze bakıp o özellikleri de dilerseniz kullanabilirsiniz. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bilgisayardan girenler için birçok özellik var. Telefondan girenler için de sadece cilt kusurlarını giderme filtresi var. Telefona yeni bir özellik gelirse bunu tekrardan sizlere aktarmak isterim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve aradığınız bilgileri bulmuşsunuzdur. Beni takip etmiyorsanız, buraya kadar geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sorunuz, yorumunuz, görüşünüz varsa alt taraftaki yorum bölümüne yazarak bana sorabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bakın videonun başında dedim, bir zil var. O zile tıklayarak bildirimleri açarsanız mükemmel olur. Bir dahaki cumartesi görüşmek üzere kader mahkumları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.